Herkese merhaba. For-Exx Kripto YouTube kanalından. Şimdi ne zamandır kendi görüşlerimi anlatan bir video çekmiyordum. Hep haberler vesaire. Şimdi bununla alakalı bazı güncellemeler, hatırlatmalar yapayım. Güncelleme demeyeyim de. Benim şimdi bu sene sonuna kadar e, bir saniye şuna bakayım. Benim bu sene sonuna kadarki hedefim, daha belki videolarımda da dediğim gibi bir tane sıfır atmışı, atması. Yani şu an kaç Luna Classic bakalım. dört sıfır, hadi üç sıfır bir diyelim. Benim hedefim e, iki sıfır bir, iki sıfır iki aralığı sene sonuna kadar. Eğer ki harekete geçerlerse. Şimdi e, bir dolar demedim mi diyorlar ama şimdi bir dolar e, benim değil, e, o <laughs> bizim şey Bitcoin Pay kanalındaki Kaan Ulucan'ın e, tahmini e, herhalde karıştırmış bazı arkadaşlar. Şimdi herkesin tahminleri farklı olabilir. Gayet doğaldır bu. İnşallah on ikisi tutar. Ben hep diyorum. <laughs> Ben yanılırım. E, şimdi benim görüşüm bu sene sonuna kadar bir tane sıfır atması. E, daha üstü benim için bonus olur. Güzel bir sürpriz olur. İnşallah Kaan'ın dediği olur da herkes mutlu olur. E, ben dediğim gibi biraz e, beklentileri çok yüksek tutmam hiçbir zaman. Yani sadece kriptolarla alakalı değil ki sonra üzülmeyeyim diye. Umarım bir dolar olur sene sonu. Şimdi hareketlere, şimdi bu kripto piyasasında hiçbir şey imkansız değil. Haberlere bağlı, patrona bağlı, yaptıkları şeylere bağlı. Trilyonluk yakımlar gelse on dolar dahi olur, isteseler yaparlar yani. Ama benim görüşüm şu anki güncel Temmuz, pardon Ağustos başı itibariyle sene sonuna kadar bu dört ay var galiba. Ağustos'u da sayalım. Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık beş ay neredeyse. Bir tane sıfır atması şeklinde. Her şey olabilir bakın kripto piyasasında. Hiçbir şey imkansız değildir. Daha size geçen gün e, A B D borsası gibi çok hacimli piyasada olan örneği dahi gösterdim. yedi seksenden şey ya, e, halka pay etmişlerdi. iki bin üç yüz dolar hatta iki bin dört yüz dolara kadar gitmişti iki haftada bir tane hisse senedi. Topluluk kısmında görebilirsiniz. Yani şöyle diyorum size, bu piyasada her şey mümkündür. Her şey olabilir. Bakın seksen dolarlardan beş sıfır birlere kadar düştü mesela Luna Classic'te. Hadi onu da geçtim. Shiba aynı şekilde tek örneğini veriyorum ben size bunun çoğu videoda. Ocak yirmi birde iki bin yirmi birde alan altı yedi ay sonra on dolarlık alan altı yedi ay sonra bir milyon dolar para yaptı neredeyse.
Yani her şey mümkündür. Şimdi bu sıkıntı başlayalı on üç Mayıs'tan beri yaklaşık üç aylık bir süre oldu. Daha süreç çok yeni bence. Ee, zaman alacaktır diye düşünüyorum. Şimdi çok eski videolarımı, bir ay, bir buçuk önceki videolarımı zaten kanalı o zamanlar yeni açmıştım sayılır. Bir inceleme yapmıştım ben coinlerle alakalı. Yani bir coinle alakalı beklenti varsa ve de e, yukarı hamle başlaması için en iyi ihtimalle dört beş aylık bir süreç geçmesi gerekiyor şeklinde bir görüş belirtmiştim size. Ee, örneğin linki araştırmıştım veya Doge'yi araştırmıştım vesaire. Yani her senenin ayrı bir coin'i var, e, tarih yazan. Onlara baktığımda hep bir dört beş aylık bir neka-, nekaat süresi derler, bekleme süresi yaşıyorlar. Ondan sonra harekete geçiyorlar. Şimdi iki buçuk üç aylık bir süreç oldu zaten Luna'nın çöküşüyle alakalı. Yani ne bileyim, e, şu an süründürmeleri ya onlarla kıyas yapınca normal, daha bence zamanı var. E, belki bir iki, bir iki ay sonra işte ufak ufak kıvırdanmalar başlar da sene sonuna kadar bir tane sıfır atar dememin nedeni o. Yani gerçi her coin'in farklı hikayesi var ama e, Luna Classic'in de daha farklı bir hikayesi var. E, yani ekosistemini şimdi şu Terra Labs grubu destek olmaya çalışıyor. Do Kwon da tabii ki bırakmak istemiyor doğal olarak, kendi kurduğu bir ekosistem sonuçta. Her şey Do Kwon'un ağzına bakıyor. Eylül'ün ikinci haftası zaten bu oylama en kötü ihtimalle yani söylenen Terra ağında yürürlüğe girilmesi bekleniyor. E, yapılan açıklamalara göre. Gerçi ben yine o sürecin de uzarsa şaşırmayın e, diye belirtmek istiyorum sizlere. Yani demeye çalıştım, bu sene sonuna kadar bir tane sıfır atalım, öpüp başıma koyarım. Ben en başından beri diyorum bir iki sene buradayım. Ne olursa olsun. İki ayrı borsaya böldüm zaten ben lunchlarımı. İnanın bir tanesine hiç girmiyorum, bakmıyorum bile. Hacklendiyse yani almış götürmüşlerdir. Ki öyle bir şey olduğunu sanmıyorum ama bakmayın. Fiyatlara da bakmayın. Ee, ben size her zaman diyorum, gidin hayatınızı yaşayın. Daha zamanı var. Ben bir iki yıl süre biçtim kendime. Herkes beklemez tabii ki. Herkesin kendi e, ekonomik gücüyle alakalı bunlar. Görüyor, görüyorsunuz piyasalarda e, ortada bir dünyanın enflasyon belası var e, üzerinde. Şimdi ama gözüken geçen ayki verilere göre ben bu topluluk kısmına da atmıştım grafiğini. Enflasyonun zirve yaptığı söyleniyor. Bundan sonraki sıkıntı da resesyon. Şimdi resesyondan ben korkulması taraftar değilim. Resesyonda borsalar genelde yükseliyor çünkü geçmiş yaşadıklarım istinaden, istinaden diyorum ben size. Sizi resesyonla korkutacaklar. Enflasyon bir hallolsun.
Enflasyon hallolursa resesyonda borsalar zaten seve seve yükselecektir. Onu da geçtim. Kriptolar da yükselecektir. Çünkü para böyle yerlere akar. Öyle dönemlerde. Şimdi gelecek hafta ayın onda bir enflasyon verisi var. Eylül'ün ortasında da yine bir enflasyon verisi var. Peşinden Eylül'ün sonuna doğru yirmi bir veya yirmi iki Eylül tam hatırlayamadım. F E D faiz kararı var. Eğer enflasyonlar bir nebze ateşi düşmüş, yani beklentiler veya beklentilerin altında gelirse F E D de muhtemelen elli baz puan arttırır ve oradan sonra artık piyasalar yukarı ivmeyi hızlandırabilir. Fakat şöyle diyeyim ben size, bu seviyeler, şu an bulunduğumuz seviyeler de boğanın başlangıç aşaması diye düşünüyorum zaten. Ben size sürekli tekrar ediyorum on dört Temmuz'dan beri. Bu seviyelerden, bu seviyelerden alanlar ben ciddi ve güzel yerlerden satacaklarına inanıyorum. Hem Luna Classic hem Bitcoin, Ethereum üzerinde diyorum size. Bu enflasyon belası en kötü olan şey. Şimdi gelecek hafta enflasyon verisi bir düşük gelse bu piyasaların değmeyin keyfine. Belki de e, Eylül'ün ortasına kadar rally dahi yapabilir e, borsalar. Bu kadar net söyleyeyim size. Her şey bu ayın ondaki enflasyon verisiyle alakalı. Ben zaten sizlere görüşlerimi aktarırım. E, tekrar diyorum, kriptolar için bu seviyeler, yani yirmi binli seviyelerde Bitcoin için on dört Temmuz'da demiştim size. O seviyeler dip, oralardan alanlar kolay kolay kaybetmez. Ben scalping işlem yapıyorum genelde. Yani hızlı alım satımlar yapıyorum. Kolay kolay pozisyonları uzun beklemem ben. Luna Classic hariç, o bana sabrı öğretti. Böyle piyasalarda ben vur kaç yaparım çünkü. Yani iyi para kazandırır. Çünkü hacimli büyük e, bakiyeli işlemler yaptığınız vakit scalping iyi para kazandırır. Şöyle bin dolarla falan işlem yaptığınız vakit zaten para kazandırmaz. E, bu yüzden diyorum ki e, sabır, sadece sabır. E, yani mutlaka ederini bulacaktır. Piyasalar mutlaka bir ederine ulaştıracaktır zamanı gelince. Sizin sabırlarınızı zorluyorlar. Bakın forumlara falan bakıyorum. Artık forumlarda önceden dakika başı üç dört mesaj gelirdi kullanıcılardan. Artık bakıyorum foruma, ilk sayfada bir iki sayfa önce yazılmış oluyor e, <laughs> en eski mesaj. Yani kişi sayısı bayağı bir azaldı. Hele hele sene sonuna kadar bir hareket olmazsa işte bir dolar veya da o civara kadar beklentiler bayağı bir kişi düşecek. O anketlerimde de görebilirsiniz zaten. yüzde otuz dokuzdu galiba sene sonunda bir doları gösterenler. İnşallah görür, ben yanlarım. Ama görmezse sene sonu neredeyse yarısı düşecek e, bu bekleyenlerin. Oradan da bir sene daha bekletirler gibi düşünüyorum ben en aşağı. Ya açıkçası ben size söyleyeyim, bu sene sonu bir tane sıfır atalım, sonrasında sonra yorum yaparız. İnşallah bir dolar olur, ben yanlarım ki herkes mutlu olur.
E, güler eğleniriz diye umut ediyorum. Başka ne diyebilirim ben? Ee, şimdi bakıyorum. Diyeceklerim bu kadar. Görüşümü aktarayım dedim ben size. Ee, kızarsınız bana eminim e, beklentim düşük diye ama ben ne bileyim, benim beklentilerimi ben her zaman düşük tuttuğum için İnşallah inşallah e, dedi, dediği gibi Kaan arkadaşımızın bir dolar olur sene sonu. E, hepimiz mutlu oluruz. Durum bundan ibaret. Bu arada ben lunc coinlerimi en son beş buçuk altı seviyesinden, beş bin beş yüz altı bin beş yüz arasından almıştım. Söylemiştim size. on milyonun altında benim lunc sayım ve o gün bugündür de aynı, hiç dokunmuyorum. Hiç bakmıyorum bile. Ee, sürekli girmek, çıkmak, bakmak, etmek. Şimdi şöyle bir durum var. Atıyorum yükselmeye başlasa bir sıfır attığında da direktman psikolojinize, şimdi asgari ücretli çalışan e, oluyor genelde buraya yatıranlar veyahut da hadi asgari ücret demeyeyim de bir tık orta düzey seviyesindeki insanlar atıyorum buraya bin dolar yatırıyor. Bir süre sonra orayı on bin, yirmi bin dolar görüyor. E yani bir yılda iki yılda kazanamayacağı para. O psikolojik etkiyle anında satmaya gider eli. Benden size tavsiye, e, coinlerinizin olduğu borsaya giriş yapmayın. Veyahut da güvendiğiniz birisi varsa, eşiniz vesaire falan, verin ona borsanın giriş şifresini, unutun gitsin e, diyeceğim o. Veyahut da bir soğuk cüzdanı atın. E, ben gerçi lunchları soğuk cüzdana atmadım, borsada tutuyorum çünkü şu an değeri yok. Bir, eğer biraz yükselirse bende Ledger e, soğuk cüzdan var zaten. Oraya atarım. E, yani zaten e, oraya attığım vakitte unuturum. Zaten unutmuş durumdayım şu an ama yani siz de kendinize göre şeyler yapın diyorum. Yani senaryolar uydurun, nasıl daha çok uzun süre tutabilirim diye. Şimdi şunu da söyleyeyim. Coinlerde bir hareket başlıyor mesela. Yukarı yapıyor. Atıyorum bir sıfır atıyor. Ardından bir sıfırın yanına sıfır sıfır bir oluyor mesela. sıfır sıfır beş oluyor. Oradan bir tekrardan sıfır sıfır bire aşağı doğru geri dönüyor. O noktada çok kişi satıyor. Yani yükselirken bir düzeltme yaptığı vakit çoğunluk satıyor. Daha sonra orada yatay gidiyor düştükten sonra. Çoğunluk kişi de zaten orada satıyor. Aa, bunun yükselişi bitti. Sattı, satalım gitsin bari daha düşmesindense. Asıl işte o noktadan sonra ana çıkış trendi başlıyor. Yani Elliott e, analizi bilenler varsa e, aranızda mesela Elliott analizine bu yükseliş e, çizelgeleri çok uyar. Mesela A çizgisi yukarıya gider, B çizgisi aşağıya atıyorum. E, anlayacağınız şekilde diyorum, öyle değildir de. E, ilk yükselişte mesela hafif, hafif bir düzeltme yapıyor, herkes düşüyor. Asıl o düşüşten sonra ana yükseliş trendi gelir. Mesela açın Shiba'yı e, bir yapmış yukarıya, ardından birazcık aşağı inmiş, orada yatay çevirmiş. Asıl büyük hareketini de sonrasında yapmış. Genelde hep öyle olur coinlerde. Demeye çalıştığım olabildiğince kadar sabırlı olmanız. Ee, eğer güveniyorsanız, ihtiyacınız yoksa bu paraya.
Bir iki yıl sonra umarım daha güzel olacak. Umarım sene sonu daha güzel olur ama e, sabır her zaman kazandırır coinlerde. Çünkü her zaman e, Bitcoin böyle yatay yukarı olmayacak. Bir anda zıplayacak yukarıya. yüzde on, yüzde yirmi çıktığı günleri biliyoruz. yüzde otuz, yüzde kırk eskiden. Bir günde çıkışlarını biliyoruz. Yani mutlaka tam bir boğa piyasası da gerçektir. Şu an boğa piyasası içinde olduğumuzu tekrar ediyorum ben size. E, buralar dip mal topluyorlar çünkü şu anda. Sabırlı olan kazanır. Benim diyeceklerim bu kadar. Görüşlerimde hiçbir değişiklik yok. Sene sonuna kadar bir sıfır atarsak ipi başımıza koyarım. Ama bunun geleceği konusunda da ben ümitliyim ve ümitli olmaya devam ediyorum. Çünkü bazı doneler var. Hadi bir kısmını da söyleyeyim size. Şu an sürekli mal topluyorlar. Normalde mal yedirlerdi. Ümidi olmayan hisselerde, coinlerde mal yedirmiyorlar. Sürekli mal topluyorlar şu anda. Cüzdanlara bakacak olursanız sürekli artıyor. Ee, neyse, bu kadarını bilin siz. Diyeceklerim bu kadar. Ee, tekrardan görüşmek üzere.